Bunu yapmamaya gayret gösterdim çünkü önceliklerimiz farklıydı. Fakat Nurettin Nebati Hazine ve Maliye Bakanı ve siyasi itiş kakışı görüyorsunuz. Buna küçük siyasi hesap denir. Ne açıdan ön safta fotoğraf vermeye çalıştığını, görüntü vermeye çalıştığını ben bilmiyorum. Bu ülkeyi dünyanın 17. büyük ekonomisi olmaktan 23. büyük ekonomisi haline getirmesinden mi? Modelinin iflas etmesinden dolayı mı? Gayri safi milli hasılamızın kişi başına düşen gelirin düşmesinden dolayı mı? %60'ının bu ülkenin asgari ücretle geçinir hale gelmesinden, %50'sinin açlık sınırında yaşamasından dolayı mı? 110 milyar dolarlık sözde modelinin amacı dış ticaret fazlasıydı. Tarihimizin rekorunu kırarak 110 milyar dolarlık dış ticaret açığı vermemizden dolayı mı geçen yıl? Bilemiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bakışı da her şeyi herhalde anlatıyor.